Kaza Yavuzeli ilçesine bağlı Nohut Alan'la Şenlikçe mahalleleri arasında gece saatlerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre sabah saatlerinde fıstık bahçesine fıstık toplamak için giden Yaşar Karahan, akşam saatlerinde traktörün römorku dolmasıyla birlikte oğlu Gökhan ve yeğeni Ali Karahan'la birlikte dönüş yoluna çıktı. Fıstıkları kavlatmak amacıyla fıstık delibi olarak bilinen makinenin bulunduğu fıstık işletme tesisine doğru seyir eden traktörün yokuş aşağı bir yolda freni tutmadı. Traktörün freni boşalmasının ardından direksiyon hakimiyetini kaybeden Yaşar Karahan virajı alamayarak yoldan çıktı. Kontrolden çıkan traktörün fıstık yüklü römorku ters dönerek traktör de devrildi. Karahan devrilen traktörün altında kalırken kaza öncesinde traktörden atlayan yeğen Ali Karahan sıyrıklarla kazayı atlattı. Kazada römorkta bulunan oğul Ali Karahan ise hafif şekilde yaralandı. Çevredeki vatandaşlar durumu jandarmayla sağlık ekiplerine bildirerek yardım istedi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri Karahan'ın yaşamını yitirdiğini belirlerken hafif yaralanan oğlu Gökhan Karahan ise ilk müdahalenin ardından hastaneye götürülmek üzere ambulansa bindirildi. Jandarma ekiplerinin yaptığı çalışmanın ardından Karahan'ın cenazesi otopsi işlemleri için Gaziantep Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Otopsi işlemleri tamamlanan cenaze defnedilmek üzere ailesine teslim edildi. Karahan'ın cenazesi Yavuzeli'nde defnedilirken jandarma kazayla ilgili araştırma başlattı.